28 Şubat dönemi Jandarma Genel Komutanlığı görevinde bulunan emekli Orgeneral Teoman Koman hayata veda etti. Koman, 28 Mayıs 2012'de 28 Şubat soruşturması kapsamında gözaltına alınmıştı. Hakim yaşı ve sağlık sorunları sebebiyle Koman'ın tutuksuz yargılanmasına karar verdi ancak savcı bu karara karşı çıktı. Daha sonra tutuklanarak Sincan cezaevine konulan Koman, sağlık sorunları gerekçesiyle Ankara 13. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından 3 Eylül 2013'te tahliye edilmişti. Koman, İstanbul'daki Gülhane Askeri Tıp Akademisi GATA'da yoğun bakımda anestezi bölümünde uzun süredir uyutuluyordu. 28 Şubat davasına bakan Ankara 13. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından tahliyesine karar verilen Koman'ın cezaevinden çıktığından bu yana İstanbul GATA'da olduğu öğrenildi. Koman için İstanbul'da askeri cenaze töreni yapılacak. 29 Ağustos 1988'de 27 Ağustos 1992 tarihleri arasında Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarlığı da yapan Koman, 28 Şubat döneminde 1995 ile 1997 yılları arasında Jandarma Genel Komutanı olarak görev yapmıştı.